Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu bizim güvenlik serimizin 4. videosu. Bugün biz bir karar aldık. Köyümüzün girişi çok kötü dedik. Ne yapalım dedik. Köyün giriş...
Tam böyle başlıyorduk ki dedim ki lan bizim YouTube kanalımız var dedim. Hemen şöyle YouTube kanalımızdan videomuzu açalım. Size de gösterelim dedik. Evet, şu kadarcık yapmıştık ki aklımıza geldi.
Evet, normalde video dışında yapıp size videoda gösterecektik. Ama
Şimdi geldi.
aklımıza sonradan geldi.
Hemen o zaman sizi daha çok bekletmeden şöyle başlayalım. Evet, köyümüzün girişine ben dedim ki şöyle bir yol yapalım. Kaça kaç oldu?
Evet, o yolu yapacak, ben de tabelayı yapacağım. Video dışında öyle anlaştık.
Sonra şöyle girişimiz olacak. Hemen şuradan çiçeklerimizi ekelim. Çiçekler güzel oluyor arkadaşlar. Gerçekten güzel oluyor. Şuradan şöyle çiçek bücük dikelim. Çiçek bücük dikelim. Hangi çiçeği dikelim? Şu güzel olur.
Arkadaşlar o tasarımı yapacak, ben de yani malum.
Şunu şuraya alalım. Ay, şunu şöyle alalım. Bunu niye buraya alamıyoruz ya? Heh. Bunu böyle alalım.
Abi o kötü durur ama.
Güzel dur. Lan. Biz almadık mı ya? Arkadaşlar biraz oynamayı yeni yeni öğreniyorum ama güzel oynuyorum.
Arkadaşlar yalan. Bana video dışında çubuğa bu ne diyordu.
Karıştırma lan video dışını. <laughs> Hemen şöyle küçük ne yapalım? Süs böcek çiçek dikelim. Hiç süs böcek çiçeğimiz de yok ki.
Ya
Aa, gül. Aha, şimdi çok güzel oldu. Hemen şuralar lan. Arkadaşlar yanlışlıkla köyü patlatacaktık. Şöyle güllerimizi ön tarafa dikeceğiz.
arkadaşlar sıralı olacak. Ve mükemmel olacak. Mükemmel ötesi.
Şöyle. Gerçekten çok güzel bir girişimiz olacak.
Hay kafa. Arkadaşlar benim ilk videodaki serüvenim artık yok. Ben o haritayı kaybettim.
Maalesef bu köyü bulduk. Yani onu ararken.
Sunucu kötü oldu. Sunucu diyorum ya. Ya abi büyük YouTuber'lara döndüm ya. Ya daha benim bir abonem var ya.
Hemen şunu şöyle yapalım.
Arkadaşlar haritadan kaydet ve çık demeyi unutmuşum.
Işıklandıralım.
O haritada onu demeyi unuttuğum için silindi. Maalesef çok ama çok özür diliyorum sizden. O haritadan normalde bir sürü şeyler yapardık. Bir sürü. Oo, güzel dekorasyon.
Şöyle her ikisinde bir.
Hı hı. İyi olur öyle. Biz zaten yaratıcı da değil miyiz? <laughs> Geçmiş olsun.
Ay. Arkadaşlar sizce nasıl?
Ben buraya koyacağız.
Haydi dıt dıt.
Buraya koy, buraya.
Haydi dıt dıt.
La an.
Evet, görüyor musunuz? Biz sizin içinizden geliyoruz.
Şimdi
Yani diğer YouTube kanalları gibi böyle önceden parası olup çakma çukma değiliz biz. Sizin gibiyiz aynı. Evet, böyle böyle bir girişimiz olacak, köyümüzün girişi. Şuraya da, tam şuraya da bir tabela yapacağız.
tabelayı ben yapacağım.
Dur, tabela yapmadan önce şuraları bir boşlukları dolduralım. Şöyle güzel güzel bir şeyler yapalım.
Toprağım var ya.
He. Oraları güzelleştireceğiz. Güzel bir şeyler koyalım.
Gül her zaman burada.
Neler koyalım? Hayır dur. Şöyle. Şuralara güzel. Ne koyalım?
Arkadaşlar bu ne yapıyor ya?
Şöyle kamp ateşlerinden.
Kamp ateşi olmaz ya. Kamp ateşi kötü.
Niyeden?
Çok buhar çıkartıyor.
O zaman şuralara şöyle.
Abi
Niye öyle oldu?
su olmadığı için olabilir mi?
Suda koyarız lan.
Abi o olmaz.
Ha işte böyle kalsın. Ben Abdülkadir'e devredeyim. Şöyle.
Teşekkürler abim. Ne? Tam nereye yapalım? Birinci şeyi <clears throat> buradan ay. Şöyle.
Hayır, biraz daralt da sonra şey yaparız.
Bu böyle uçsun.
Biraz yukarı yap. Yap bir tane. Heh.
Ah.
Böyle.
Buradan buraya. Ama
Yine aynı şey mi oldu bir baksana.
ne aynı şey?
Aynı hizada mı oldu diyor.
Evet.
Hayır hayır, aynı hizada mı, aynı şeyde. Heh.
Evet, aynı karede.
Bir tane daha yapmam lazım.
Aa, böyle böyle olsun. Yanlışlıkla yaptım arkadaşlar bu arada onu. Kesinlikle.
Gerek yok o kadar kırmana.
Heh, bakın. Böyle daha iyi değil mi ya?
Tamam, devam et.
Güzel.
Ondan bir tane daha ekle.
Bir tane daha mı ekleyeceğiz?
Bir.
Nasıl?
Tamam. Eşit oldu şimdi.
Tamam. Hemen devam ediyoruz arkadaşlarımız.
Ondan sonra hemen şey yap, yine aynı çubukla yap, öyle yapma. Aynı çubukla yap yine. Hayır, hayır, yine aynı çubukla yap.
Hayır abim.
Onun üzerine yazı yazarsın.
Çubuğun üzerine tabela koyulmuyor abim.
Yani bu da çok dılız görünüyor.
Yok abim benim. Ben yaptığım işi güzel yaparım abim. Çok mu yukarıda oldu?
Bence ya.
Dur.
Yo yo, güzel oldu.
Dur abim dur.
Bence onlar çiftliğe ya. Bak yanlarında yap.
Yok yok.
Çok kalın incecik oldu gibi gösteriyor.
Tamam çift.
Şu yanlarında. Hayır hayır öyle değil. Hayır öyle değil arkadaş. Şu tahtalar bir tane daha ekle çubuklardan. Ha, üçlü yap.
Çubuklara bir tane daha eklenmiyor.
Niye? Evet şey yapsana.
Dur bakayım şöyle mi?
Evet.
Şöyle mi diyorsun?
Hayır hayır.
Dur abi dur.
Sil orayı. Heh. Biraz dekoratif olsun ya.
Ay böyle mi diyorsun?
Evet.
Tamam.
Çok incecik dılız kaldı yani. Yukarıda şey var. Hı, oldu. Şimdi şu sağda soldaki kırıntıları sil.
Şunları kıralım. Ha dur. Duruyor.
Hayır, asıl o siliniyor, o duruyor.
Hayır. Bunu.
Diğerinde arkada oldu.
Yanlış yaptık.
Ben sana dedim.
Evet. Sen bana dedin. <laughs>
Hı. Böyle güzel oldu. Şimdi
Aa bunları buraya çekek ya.
boş ver. Boydan boya yazı yazacağız.
Dur.
Ya gerek yok ya, gerek yok.
Bunları kırayım ya, kırayım. Kötü durdu.
Neyse bence gayet güzel durdu da. Arkadaş sanattan anlamıyor.
Yanlış bir şey vurdum.
Tamam.
Hı.
Kalk. Şimdi oraya boydan boya tahta yapıştır. Ondan sonra.
Boydan boya yok ki.
Niye? 2-3 tanesini yan yana yapıştırsana.
Olmuyor öyle.
Ya olur.
Sen mi daha iyi biliyorsun ben mi?
Ben daha iyi biliyorum.
Tamam mı?
Daha demin bulduk aldıydık.
Buradaydı herhalde.
Yukarıdaydı, en yukarıda. Bir yere gir, bir yerin en yukarısındaydı.
Evet, bir yerine.
Başka şeye girsene.
Ha burada.
Hı.
Bakın. Dur.
Bak nasıl oluyor.
Ama yazı aynı olmuyor.
Olsun.
Hepsine teker teker mi?
Dur hayır bir dur. Ver bir bakacağım, sayacağım bir.
Dur. Dur ki dur.
Sayacağım. Arkadaşlar bir durun.
Bence en ortalarına yaptık ya yeter.
Hayır. Bir köy dur. Sevgili vatandaşlarım, köyümüze hoş geldiniz. Böyle yapalım.
Tamam ver.
Buraya hızlıca sevgili vatandaşlarım yaz. Sevgili vatandaşlar.
Sevgili vatanım.
Sevgili vatandaşlar. Büyütebiliyoruz mu bu yazıyı? S, L, R köyümüze köy M M Ü Z E hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet. Gayet güzel oldu.
Hiç gözükmüyor buradan ama.
Boş ver. Ha, gözüküyor.
Böyle yakından gözüküyor.
Ya kim bakacak işte, yaptık mı yaptık yani arkadaşlar.
Evet şimdi uyuyalım şurada hemen.
Biraz geri çıktı. Geri çık.
Oraya koyulmuyor. Unuttum. Dur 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 vatandaşım. Dur vatandaşım. Niye vatandaşım?
Evet, buraları böyle yaptık. Şimdi ver bir bana.
Al abim.
Şimdi burayı güzel dekoratif yapmamız lazım. O yüzden üstüne şöyle şey ekleyeceğiz. Yine aynı yaptığımız gibi fener ekleyeceğiz. Dur. Biz nereye koyduyduk o feneri? Heh. Şu mavi olsun bu sefer.
Yani mavi olmaz.
Neden?
Uyumlu olsun bunlarla.
Tamam. Siz nasıl isterseniz. Şu elması. Heh. Şöyle. Şöyle. Her birinin üzerine. Olmuyor mu?
Oraya koyulmuyor. Buraya koyuluyor.
Ve bunu şöyle yapalım.
Nasıl yapalım?
Şunu alalım. Bir dakika şimdi abinize güvenin. Anladınız mı?
Belki senden büyük kişiler var izleyenler. Senden büyük izleyenler var. Nereden biliyor?
Arkadaşlar bu arada şakasına diyoruz. O da şakasına diyor, ben de şakasına diyorum.
Evet, şöyle şu üstüne de şey yapalım. Ne yapabiliriz?
Üstüne de bak. Böyle.
Hı.
Çünkü böyle merdiven gibi gittin ya abi.
Şimdi şuraları da şöyle bir şey yapalım. Ne yapalım?
Dekoratif şeyler arıyor arkadaşlar.
Şuraya
Mavi meşale.
şöyle mavi meşaleyi de
Arkadaşlar videomuz burada bitmek zorunda kalıyor. Ve görüşürüz.
birisi var geldi.
Bay bay.